Pascal, bugünkü Beşiktaş'ta en beğendiğin futbolcu kim ya da kimler?
Efendim?
Tekrar. Bugün Beşiktaş'ın da en beğendiğin oyuncu kim? Ha öyleli.
Başka?
Yok diyorsun. <laughs> Ya özel hayatınla ilgili çok şey bilmiyoruz. Bize biraz özel hayatından bahsetsene.
Benim çocuklar en önemli.
Evet. Kaç çocuğun vardı?
Evet. Üç tane.
Üç tane. Onlar nerede yaşıyor?
Evet. Ee, Mary, en büyük kızım yirmi sekiz yaşında Londra'da yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim oğlan Noah on yedi yaşında Cannes'da yaşıyor. Ve benim kız en ufak Jenna Elma dokuz yaşında Cannes yaşıyor.
Hı hı. Eğitimlerine orada devam ediyorlar.
Evet, okul, spor yapıyorlar Fransa'da.
Hı hı.
Evet.
Nasıl bir babasın sence?
The best.
Aa.
<laughs> On numara beş yıldız babası ben.
Üçünün beyanı da böyle mi? Üçü de bunu doğruluyor mu?
Ben her zaman benim çocuklar bak sadece ben bir şey anlatmak istiyorsun sana. Benim ilk kız ne zaman benim eski eşi hamile, doktor vermek, benim kız eşi vermek, vermek istiyor, ben aldım.
Hı hı.
Ben duş yaptım, sonra eşim verdim.
Aa.
Anladın mı?
Anladım. Ben o kadar babayım diyorsun. <laughs> Ara sıra hiç keşke beraber olsak, daha yanımızda olsan gibi sistem yapmıyorlar mı?
Evet. Tabii ki çünkü e, ben burada yaşıyorum, burada çalışıyorum. Benim çocuklar Fransa'da tabii ki zor. Zor ama e, her gün tabii ki düşündüğüm normalde hayat. Anne babası birlikte, çocuklar birlikte ama çok özledim benim çocuklar. Benim çocuklar bana çok özlüyor, özledim. Ve ben sana, sana diyor önce ben bir tane menajer de var, çok inanılmaz kadın ve inanılmaz zeki ve e, e, kadın gibi. O zaman ne zaman üç gün, dört gün tatilde var, iş yok. Bana gönderiyor Fransa'dan benim çocuklar için.
Hayatında biri var mı? Sevgilin var mı?
Var.
Nasıl bir ilişkiniz var? Çok aşık mısın mesela?
Her şey yolunda. Ben mi?
Hı hı.
Romantik ben.
Romantik.
A, a, evet.
Dışarıdan çok çapkın ve flörtöz görünüyorsun. O yüzden senin böyle çok aşık, çok bağlı bir sevgili olabileceğini düşünmedim nedense.
Ben mi?
O zaman ben yanılıyorum.
Bak ben sana bir şey anlat, anlatmak istiyorsun. Ben victim. Biliyor musun ne demek victim?
Bekle.
Victim belki sen diyor, ben şapkin falan falan. Ben değilim. Ben her yerde gidiyorum. Ben uçuyorum. Kimseye bakıyorum. Kadınlar geliyor.
Hmm.
O zaman ben victim. Ben hiçbir şey soruyorum ben. Ben şapkin değil. Kadınlar şapkin.
Aa, onlar seni tavlıyor.
Evet. Ve tabii ki ben böyle, no ben kimse soruyorum ben.
Tabii ki. <laughs>
Kadınlar ben Pascal. Öyle.
Sevgiline sadık mısın?
Evet.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim sen çünkü ne zaman ben dedim romantik sen bana güvenmiyor. Benim eski eşi okulda başlıyoruz biz. Ne zaman ben on dört yaşında, benim eski eşi on iki.
O yaşta tanıştınız.
on dört yaşında ben, benim eski eşi on iki.
Aa.
Sonra on sekiz, on üç, on dört, sonra ne zaman ben yirmi yaşında benim eşi, no, yirmi yaşında benim eşi on sekiz yaşında hamile. Bebek geldi, sonra evlendi.
Hı hı.
Böyle.
Hı.